Allah belasını versin. Kurtulacaktım. Gidecekti. Gebeymiş. Doğuramasın, dölü düşsün inşallah.
İnşallah hevesi kursağında kalsın sultanım.
Keşke. Keşke ölse de bitse bu işkence. İçmeyeceğim. Bu ne?
Hekim vermişti ya, suhulet verir dedi. Birkaç damla damlattım. Fazlası öldürürmüş. Yüreği patlatır, kanla boğar dedi.
İyi. Madem o kadar faydalı içeyim. Şişeyi bana ver saklayayım. Mustafa'nın eline geçmesin Allah muhafaza.
Seni merak etmiştim. Haberi duyunca koştum geldim. İyi misin?
İyiyim merak etme. Kader böyleymiş. Ne yapsak boş. Sen nasılsın? Bizim dertlerimizle uğraşıyorsun, kendine hiç bakmıyorsun sultanım. Esas senin gençliğine, güzelliğine yazık. Solup gideceksin bu sarayın içinde diye endişeleniyorum.
Validem de aynı şeyleri söylemişti geçenlerde. Verecek beni yine birine. Korkuyorum. Kimdir nedir sen biliyor musun?
Bilmiyorum ama senin gönlünden geçen biri mi var yoksa?
Yok.
Korkma, içini ferah tut. Valide sultanımız bugünlerde kimi evlendirmeye kalkışsa tersi oluyor.
Ne yapalım Batur Bey sıkıştırıyorsa? Beklesinler dedim ya.
Sultanım gerçeği söyleyelim.
Tabii söyleyelim. Hürrem Hatun gebe, onu veremeyiz. Başka verelim mi diyelim. Sözümü iki paralık mı edeyim daye? Aklını mı kaçırdın?
Akıl mı kaldı bende? Bağışlayın.
Hasta deyin. Ateşler içinde yanıyor. Durumu kötü, yola gidemez deyin. Beklemesinler. Sonra iyileşince. Yani bu minvalde bir şeyler söyleyin.
Hürrem Hatun ne yapalım, ne buyurursunuz?
Niye çağırdı Valide Sultan? Yine azar gibi ceza mı var?
Bilmiyorum, çağır dediler, ben de çağırdım.
O beni yollamaz artık Edirne ha? Söyle.
Saygılı ol, kafanı salla, çok da konuşma, o zaman yollamaz.
Şş, yavaş, Mustafa'm uyanacak. Yüzün bozuk, ne oldu?
Valide Sultan Hür... O cariye için şerbet tatlı dağıttırıyor haremde. Kutluyor. Hani size de yapmıştı ya.
Biz de helvasını dağıtırız, belli mi olur? Zaman ne gösterir bilinmez.
Valide Sultan sizi çağırıyor.
Sesimi kısmak için mi çağırıyor? Sus ve bekle demek için mi çağırıyor? Kederden ölsen de bu senin kaderin demek için mi çağırıyor?